Medya Rota'yı takip etmeyi unutmayın.
Memnunum ya. Şu ana kadar bir şey almadım yani. Attığım hep her oyumda memnunum yani. M H P milletvekillerine attım. AK Parti genelde atıyorum. M H P memnunum yani milletvekillerinden. Bir sıkıntım yok. Aynı partiye devam edeceğim.
H D P'ye verdim, onlara vereceğim. Ya daha demokratik buluyorum. Kapitalizm sistemi içerisinde başarılılar ama halk açısından başarılı değiller. Yani buraya ancak kapitalizmi uygun partiler yönetebilir. Ciddi bir eleştiri yapamıyorum.
Milletvekilliği konusunda yapılan hizmetlerden daha ileri olabilir diyeyim. Yani şimdiki iktidarı kötülemek istemiyorum abi. Ama ben mesela ilk defa oy kullanacağım. Ben ülkücü bir gencim abi. Milletvekilinde sadece M H P'ye oy veririm. Cumhurbaşkanlık seçimine de altılı masaya bakıyorsun abi. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Vatana kim en iyi hizmet edecekse onun başa geçmesini isterim. Eski belediye başkanımız Murat Kaya. Hizmetlerinden memnunum. Murat Kaya yani şu an milletvekili adayı. Yani onun güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Ben Atatürkçü olduğum için C H P'yi tutuyorum. Yani genel bir siyasi görüşüm yok. Atatürk'ün ilkelerine bağlı olarak yaşamak istiyorum. Normalde iki kere Cumhurbaşkanı adayı olabiliyorsun. Üçüncü kez aday oldu. Bu bana göre ters. Anayasa asla değiştirilmemeli. Milletvekili seçimlerinde C H P'ye oy vereceğim. C H P'den başka bir aday çıkmalı bence. Daha güçlü bir aday.
Muhalefetin adayını at. Bu iktidar olmayacağı kesin adayım. Yani bakacağız parti çalışmasına, tüzüğüne. Bize en yakın hangisiyse ona oyumuzu atacağız. İktidar partisi olmayacak kesin. Ben C H P'nin adayını atacağım. Şu anda öyle yani bana daha yakın geliyor.
iki bin ikiden beri aynı partideyim, A K P'liyim. Başka partiye oy vermedim. Başka partiye de oy vereceğimi de düşünmüyorum. Ya A K P'li e, milletvekili hangisi olursa olsun vereceğiz. Ama Ali İhsan Yavuz'u biraz e, sanki sevmiyoruz gibi ama AK Parti vereceğim. Ama hiç yani icraatçı bir milletvekili Adapazarı'nda bu zamana kadar olmadı. Gelmedi hiç. Gelen oturdu, oturdu, oturdu. Yani Adapazarı için bir şey yapmadılar. Bunlar takılmışlar Cumhurbaşkanı'nın peşine. Cumhurbaşkanı'yla beraber oy kazanıyor. Öyle gidiyorlar. Ali İnci bu Sakarya için tek kişidir Ali İnci. E, adaylığını koyduğu halde milletvekilliğinin adaylığına neden giremiyor? Ali İnci şu Sakarya'da olsun, şu Sakarya'yı şaha kaldırır. Bir numaralı şehir yapar burayı. Bak Hendek'e ne yaptı? Ali İnci'yi seviyoruz.
Şöyle söyleyeyim, milletvekillerinden memnun değilim ama AK Parti'ye bütün milletvekilleri dahil, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Tayyip Erdoğan'a gene hepsine oy vereceğim. Geçmiş isimlerden söyleyeyim. Hasan Ali Çelik vardı. Biraz o ilgileniyordu halkla. Şimdi o da yok. Başkasını da tanımıyorum yani. Yani reisten yanayım her zaman. Milletvekilini de kimi koyarsa koysun. Önemli değil yani. İsim önemli değil.